Çalışma alanını ayarlama. Daha önceki bölümlerde proje için çalışma alanı ve veri tabanı oluşturulmuştu. Şimdi projenin hazırlanacağı klasör yapısı oluşturulacaktır. Bundan önceki derslerde hazırlanan dosyalar denemeler klasörüne kaydedilmiş ve burada çalıştırılmıştır. Proje dosyaları farklı bir klasörde depolanacaktır. Kök klasör içinde çizgi adında bir klasör oluşturun. Çizgi klasörü içinde oluşturulacak ilk klasörün ismi resimler olacaktır. Çünkü çoğu web sitesinde resimler kullanılmaktadır. Tüm resim dosyaları burada depolanacaktır. Stil dosyalarını depolamak için C S S adına B R klasörü oluşturun. Dosyalara require veya include fonksiyonuna eklenecek dosyaları depolamak için includes adında bir klasör oluşturun. Temel H T M L etiketlerini içeren bir dosya oluşturun ve oluşturulan dosyayı içerik P H P, index P H P ve yönetim P H P olacak şekilde farklı farklı kaydedin. Bu süreç bir projeyi oluşturmaya başladığınız zaman izleyeceğiniz temel süreçtir. Temel bir klasör oluşturuldu ve bunun içerisinde birkaç alt klasör oluşturuldu. Artık P H P ile kod yazmaya başlayabilirsiniz.